Evet, değerli basın mensuplarımız, Mayıs ayımızın son gününde Yeniden Refah Partisi İl Başkanlığımıza hoş geldiniz. Basın açıklamamıza geçmeden önce Genel Başkanımız Doktor Fatih Erbakan'ın selamını sizlere iletiyor. Katılımlarınızdan dolayı teşekkür ediyorum. Bugün ekonomideki kötü gidişata dur demek, milletimizin sesi olmak ve iktidarı uyarmak için huzurlarınızdayız. Her geçen gün daha da derinleşen ekonomik kriz, beraberinde so- sosyal çöküşü, toplumsal huzursuzluğu ve ahlaki erozyonu getirmektedir. Türkiye'miz adeta faiz lobisi, rant çetelerinin dışa bağımlı ekonomi politikalarının ve vurdum duymaz yönetim anlayışının pençesinde can çekişiyor. iki bin yirmi beş yılının ortasına geldiğimiz şu günlerde milletimizin hali perişandır. Açlık sınırı, yoksulluk sınırı gibi tanımlar bu tabloyu anlatmaya yetmiyor. Bu tablo artık bir sefalet sınırıdır. Emeklisi perişan, memuru çaresiz, çiftçisi küstürülmüş, esnafı borç batağına ittirilmiş, evladına harçlık veremeyen baba, tenceresini kaynatamayan anne, ay sonunu getiremeyen hane artık sessiz çığlıklar atmaktadır. Emeklilerimizin hali işler acısıdır. Bakınız, Kurban Bayramı yaklaşıyor. Herkesin evine bir bayram neşesi girsin, bir sofra kurusun istiyoruz. Ancak tablo ne yazık ki işler acısı. iki bin on sekiz yılında emekli bayram ikramiyesi bin liraydı. Aynı yıl Diyanet İşleri Başkanlığı'nda sekiz yüz elli liraya bir kurban hissesi alabiliyorduk. Gelelim bugüne. Emekli bayram ikramiyesi dört bin lira, Diyanet'in açıkladığı kurban hissesi ise on üç bin beş yüz liradır. Yani emeklinin eline geçen bayram ikramiyesi bir kurban hissesinin üçte biri bile etmiyor. Bu mudur sosyal devlet? Bu mudur emekliye vefa? Emekli maaşı zaten on dört bin dört yüz altmış dokuz lira. Emekli bu maaşla ne torununa harçlık verebilir ne de gönül huzuruyla misafir ağırlayabilir. Belli ki Ramazan bayramında zekata ve fitreye muhtaç kalan emekli, Kurban bayramında da komşusundan gelecek olan kurban etine muhtaçtır.
Bugünden tezi yok. Hükümet şartları zorlamalı ve emeklilerin bayram ikramiyesini en az Diyanet'in bir kurban hissesi bedeli ile eşitlemelidir. Bununla birlikte Temmuz ayından itibaren emeklilerimize seyyanen maaş artışı verilmelidir. Biz burada ne diyoruz? Emeklinin bayram ikramiyesi dört bin değil on üç bin beş yüz olmalıdır. Ekonomide uçuşa geçtik diyen iktidar iflasları, konkordaları görmüyor mu? İktidar görmüyorsa bile her fırsatta onu ayakta alkışlayan yandaş medya görmeye başladı artık ve görüyor. iki bin yirmi beş yılının yalnızca ilk çeyreğinde Ocak, Şubat, Mart aylarında kırk üç şirket iflas etti. beş yüz seksen üç şirket konkordato için geçici mühlet istedi. Ne demek konkordato? Şirketlerin ödeyemeyeceği borçlarını yeniden yapılandırma talebidir. Yani beş yüz seksen üç şirket daha iflas için sıraya girmiştir. Bu rakamlar bile ekonominin nefessiz kaldığının ispatıdır. Bu rakamlar her gün binlerce insanı çalıştıran birkaç şirketin kapısına kilit astığını gösteriyor. Bu rakamlar istihdamın gerilediğini, şirketlerle birlikte ailelerin de iflas ettiğini gösteriyor. Halkın mutfağı yanıyor ama iktidar hala ekonomi büyüyor, yoksulluk bitti masalları anlatıyor. Artık milletin bu masallara karnı tok. Artık iktidarın bu kara rüyalardan uyanıp hayatın gerçeğini görmesini istiyoruz. Yönetemiyorsanız bırakın, düzeltemiyorsanız gidin. Değerli basın mensupları, asgari ücretlinin durumu da içler acısı. iki bin yirmi dörtte açlık sınırının altında kalan asgari ücret iki bin yirmi beşte pula dönmüştür. İktidar hala bakarız, değerlendiririz diyor. Vergi yağmuru ise dinmiyor. Köprüde, pasaportta, trafik ve vergi cezalarında muayeneye kadar her şeye zam geliyor. Bütçe açığını kapatmak için vatandaşa yüklenmek kolay ama yandaş şirketlerin milyarlık vergi borçlarını tek kalemde silmek daha kolay. Artık bu düzene son verip önce millet demenin zamanı gelmiştir. Artık vatandaşın feryadını duymanın zamanı gelmiştir. Değerli basın mensupları, bu kadar sorunun yanında S M A hastası çocuklarımız ise unutulmuş durumda. Aileler kampanyalarla sokakta para toplamaya çalışıyor. Feryatları yüreklerimizi yakıyor.
Devlet köprü yapıyor ama çocuğunu yaşatamayan babaya, anneye umut olamıyor. Oysa faize ayrılan bütçenin yüzde beşi ile tüm S M A'lı çocuklarımızın tedavileri bitiyor. Bir tane Türkiye'de S M A'lı evladımız kalmıyor kıymetli arkadaşlar. Yeniden Refah Partisi olarak bizler diyoruz ki gerekirse bütçe tekniğindeki tercihleri değiştiririz ama bir tek çocuğumuzu çaresizliğe terk etmeyiz. Bir tek annemizi çaresizliğe terk etmeyiz. Bir tek babamızı çaresizliğe terk etmeyiz. Devlet yönetme anlayışı budur. Devletçilik budur. Biz Yeniden Refah Partisi olarak iktidara geldiğimiz zaman bu evlatlarımız ve ailelerinin bir tanesini sokakta para dilenmeye muhtaç etmeyeceğiz. Değerli basın mensupları ve aziz milletimiz, bugün milyonlarca gencimiz işsiz, milyonlarca emeklimiz perişan, binlerce şirket iflasın eşiğinde, milyonlarca borç batağında. Bu düzen artık yürümüyor. Yeniden Refah Partisi olarak bu sömürü düzenine, bu faizci zihniyete, iktidarın bu vurdum duymazlığına dur demek için biz Yeniden Refah Partisi olarak geliyoruz. Biz milletin iktidarını kuracağız. Biz adaletin, bereketin, üretimin, refahın iktidarını kuracağız. Onlar vergi memurlarıyla gelir ama bizler adaletle geleceğiz. Onlar faizle beslenir ama bizler üreticiyi kalkındıracağız. Onlar kamu malıyla sefa sürer ama bizler millete hizmet yapmak için geleceğiz. Bu sefer millet kazanacak. Bu sefer ahlak, adalet ve vicdan kazanacak. Değerli basın mensupları, toplantımıza katıldığınız için hepinize teşekkür ediyoruz. Sorusu olan varsa alalım. Evet. Tekrardan ayaklarınıza sağlık. Hepinize teşekkür ediyoruz. Toplantımız hayırlara vesile olsun.